Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber NULLSS BRAW şey yapacağız. Nasıl indirilir onu söyleyeceğim size. Önce Google Chrome'a giriyorsunuz. Bu Brawl Stars A P K indir hileli mod. Buna tıklıyorsun. Zaten bende direkt çıktı. Ben bu siteye çok girdim. Siz kısaca şey yazabilirsiniz. Brawl Stars hilesi güncel yazabilirsiniz. Güncel. Sonra yandan gide tıklıyoruz. Tabi burada bazı şeyler var. Ben bunları yüklemedim. Ama ben size biraz önceki sitenin ismini vereyim. Bakın. Brawl Stars A P K hileli mod üç bin nokta iki yüz kırk yedi. Sonra aşağı iniyorsunuz. Buna değil, birinci değil. İkinciye tıklıyorsunuz. Ben tıkladım. Tıkladım. Download'a tıklıyorsunuz. Şu Türkçeden çarpıya basıyorsunuz. Bir daha çarpı. İndirdim. Yüklenince ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Zaten yüklendiğinde size üstte Brawl Stars otuz şey sitenin isminden bir tane bildirim gelecek. Ona tıklayın. Tabi bende yüklenmeyecek. Çünkü ben yükledim kaç kere. Uygulama hazırlanıyor. Burayı bekleyin. Hmm, biraz geç yükleniyor tabi. Heh. Bakın NULLSS BRAW yazıyor zaten. Yükleye bastım ben. Bende yüklenmedi. Çünkü bende yüklü zaten. Sizde yüklendiyse burada aç var. Aç'a bastığınızda giriyorsunuz. Peki yükledik, girdik. Ne yapacağız bütün karakterler için? Nasıl çıkaracağız derseniz. Ben giriyorum Nuls'uma. Tabii bende bütün karakterler mevcut.
Girdik. Burada bir taşa satılan normal mega kutular var. İlk önce buna tıklıyorsunuz. Sizi oyundan açacak, bir daha girin. Tıkladıktan sonra bunu bir tane daha yapın. Sonra diğerden de iki tane yapın, dört tane olacak. Dört tane, ikisi ondan, ikisi ondan. Böyle böyle hesabınız max olacak. Hadi bu videodan da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.